Mümkün değil. E, hukuken ben bir hukukçuyum, bunlarla mücadele edemiyorsunuz.
Zürih'te düzenlenen Türkiye Gündemi Konferansı yoğun ilgi gördü.
Çünkü Twitter'ın Türkiye'de ofisi yok. yedi Aralık'ta yirmi e, diğer e, olaylarda e, kabul
U E T D İsviçre'nin organize ettiği ve AK Parti Grup Başkan Vekili İstanbul Milletvekili Belma Satır'ın katılımıyla gerçekleşen Türkiye Gündemi Konferansı'nda güncel konular değerlendirildi.
Tabii toplumsal olayları tetikleyen itibariyle partimizde bir mağduriyet veya bir e, gerileme olacağı kanaatinde değiliz.
Milletvekili Satır, vatandaşa hizmet etmek için hükümet olarak ellerinden geleni yaptıklarını söyledi.
Ile e, Anavatan Partisi'nin Cumhurbaşkanlığına geçme süreciyle ilgili geçmişi hafızanıza yokladığınız zaman
Milletvekili Satır, U E T D İsviçre Başkanı Emre Yılmaz ve Başkan Yardımcısı Murat Şahin konferansın ardından mikrofonlarımıza konuştular.
Siz nasıl buldunuz bugünkü toplantıyı?
Ee, çok başarılı bir toplantı olduğunu düşünüyorum. Dün itibariyle geldim İsviçre'ye. U E T T'nin başkanlığının, U E T T İsviçre Başkanı'nın başkanlığındaki heyetlerle beraber İsviçre'de bulunan sivil toplum örgütlerini ziyaret ettik. Esnafları ziyaret ettik. Bugün yaptığımız toplantıda da katılımcılar gerçekten çok heyecanlıydı. Katılımcı sayısı da çok fazlaydı. Sivil toplum örgütleri temsilcileri buradalardı. Türkiye'de yaşadığımız seçim, genel, yerel seçim sonuçlarını birlikte değerlendirdik. Türkiye gündemiyle ilgili önümüzdeki günlerdeki Cumhurbaşkanlığı seçimi ve yaşadığımız son gelişmeleri ben kendi perspektifimden anlattım. Sorularını sordular, cevap verdik. Çok başarılı bir toplantı olduğunu düşünüyorum.
Bugün esnafları gezdikleriniz ve Sıla Aga'yı da gezdiniz. Mesela Türkiye'den yurt dışındaki Türklerin yükselişi nasıl gösteriyor? İsviçre'de özellikle çok başarılı iş adamlarımız var artık, yükselişleri çok hızlı oluyor.
Gerçekten çok mutlu olduk. Türkiye'den buraya yıllar evvel gelen insanların ikinci, üçüncü nesil, dördüncü nesil burada artık iş insanı durumundalar. Çok ciddi sermayeleri var, vergi veriyorlar. Bundan büyük bir mutluluk duyduk. Ee, Türk insanının genetik olarak girişimcilik özelliği var. İsviçre'de de bunun örneğini çok gördük. Ee, en büyük e, helal et entegre tesisini birlikte gezdik. E, alışveriş merkezlerini gezdik, şarküterileri, marketleri gezdik. Türk insanı burada gerçekten yatırım yapmış, sermayesini burada e, kapitalini değerlendirmiş ve yatırıma dönüştürmüş ve istihdam ettikleri insanların çoğunda Türk olduğunu gördük. Bu da ayrı bir şey. Hem iş sahibi, yani işin firmanın sahibi Türk, hem çalışanlar Türk. Bu da ayrı bir mutluluk kaynağı. Allah bol kazanç versin diyorum.
Bugünkü programla başlayalım. Yine bir başarılı bir programa imza attınız Emre Bey U E T D olarak. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bugünkü programı?
Evet, bu akşam farklı bir program icra etmek istedik. Özellikle hem bir salon programı icra etmek istedik. Ayrıca bunun yanı sıra gelen iktidar milletvekillerimizi burada çeşitli sivil toplum kuruluşlarının ziyaretini gerçekleştirerek, esnaf vatandaşlarımızı bir yere getirerek, onların sıkıntılarını dinlemek, onları raporlaştırmak, ne gibi sorunları var, bunların tespiti ve nasıl çözüleceği noktasında burada bizzati Türk devletimizin yetkililerini vatandaşlarımıza buluşturmak istedik. Bu akşam da öyle bir akşamdan bir tanesiydi. Konferansımız Türkiye gündemiydi. Malum en son seçim çalışmasından, seçimlerden sonra e, Türkiye'de biraz gündem duruldu ve tekrar hareketlendi. Bu noktada bizlere gelen talepler oldu. Vatandaşlarımız bilgilendirilmek istedi. Bu noktada bize gelen taleplere değerlendirerek AK Parti Grup Başkan Vekili, İstanbul Milletvekili Belma Satır Hanımefendi'yi vatandaşlarımızla bu akşam bir araya getirdik.
Siz bugünkü programı nasıl gördünüz, nasıl değerlendirdiniz? İş adamlarımız da katıldı bugünkü programa ve iş adamlarımızın da ilgisi eksik değil. Siz nasıl görüyorsunuz iş sektöründen açısından?
Bugünkü program e, iş adamlarımız açısından da e, faydalı bir şekilde geçti. E, gerekli konulara e, İstanbul Milletvekilimiz Belma Hanım değindi ve sorulara cevap verdi. Çok faydalı bir şekilde geçtiğini düşünüyorum.